Ne zaman ki şimdi hani bayramlarda, çoğunlukla bayramlarda Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Benim tüylerim ürperdi, sizin ürperdi mi? Ve hep beraber bunu söyleyince sınıf ağlamamak için başımızı eğdik aşağı. Çıkardı o şeyi, kemanı. Bu defa keman konuştu. Ve ne dedi biliyor musun? Oğlum dedi, bu tekbirin dedi bestekarı Lütfi Efendi'dir ve Avrupalı musikişinas Beethoven'in demiş ki ben o Türklerin tekbirinde Salat-ı Ümmiye'de kullandığı nota ile on dokuz tane eser yazarım. Şimdi bu sesi bir bas sesiyle söyledik, bir de tiz sesiyle söylediğini düşünün. İkisinin birleştiğini düşünün. Yer yerinden oynar mı? Oynar. İşte musiki budur. Bu defa tabii me- mezun olduktan sonra e, <laughs> Yahya Kutluoğlu hocam müdürümüzdü, benden bir devre önce mezun, abimizdi. Adam da İmam Hatip Okulu'nda. Şimdi benim için biraz da ücret fazla alsın diye herhalde. O baktım iki saatte ortaokul sınıfına şey yazmış. Müzik dersi yazmış. Hocam bu ne? Sen yaparsın dedi. E, öbür tarafa baktım biyoloji yazmış. Hocam biyoloji nerede? Ben meslek hocasıyım ben dedi. Dedi ki sen dedi falancının talebesi değil misin? Evet. Sen bunu da en iyisini yaparsın. Hala öyle bir ders verdi ki bizi şunu derlerdi. Bir gün sizin önünüze bunlar çıkar. Ve çıktı. E, sindirim aygıtını yazmak şimdi bile sindirim aygıtını çok az yanlışlıkla tahtaya çizerim. Niye? Öyle temelini öyle gördük orada. Onun için size verilen dersler, okutulan derslerin hiçbirisi yaban, bir yaban atmayacaksınız. Bir gün karşınıza çıkacak. Hele hele Türkçe ve edebiyatı çok iyi bileceksiniz. Türkçe bilmeyen, edebiyat, geçen seneki üniversite girişlerinde utandım ben hocam. Sayın Müdürüm, neyi biliyor musun? yüz kırk beş öğrenci Türkçe'de, edebiyata sıfır çıkmış. Türk çocuğu bu ya. Türkçe bilmezseniz, Türk dil bilgisini ve edebiyatı iyi bilmezseniz, Arapçayı da diğer derslerde hiçbirisini anlatamazsınız. Mümkün değil. Onu iyi anlatacaksınız ki ondan sonra sizin için bilsinler. Hiç bir zamanlar hocamızı hatırlayacaklar. Bir zamanlar o yetmiş sekiz yıllarda devrim zamanında üç aylık öğretmenin öğretmen yazdı gönderdi.
Eğitim enstitüsünde.
Eğitim enstitüsü üç ayda öğretmen gönderdiniz okullara. Bana da belediye kırk beş günde, kırk beş günde ve en nihayet ben o zaman G V İmam Hatip Lisesi Müdürlüğü, bana da Türkçe öğretmeni geldi.
Gönderdi.
Neyse buna öyle ya, Türkçe Edebiyat öğretmeni de geldi. Ben buna Ortaokulda iki, iki sınıfa Türkçe dersi verdim. Ya dedi lise bire de beşinci sınıfta bir tane de vereyim dedi. Verdim. Bugün baktım sınıfta bir gürültü var. Benim odamın yanında sınıf. Bu ne gürültü falan? Öğretmen oradan çıkmış. Ondan sonra dersi benim de orada. Kur'an-ı Kerim dersi. Ne bu gürültü? Baktım tahtaya bir kelime yazmışlar. Turab. Turab kelimesi. Ne oldu dedim. E hocam bu turab kelimesi nedir? E bilmiyor musunuz oğlum siz? Arapça okuyorsunuz. Nasıl bilmezsiniz? Hocam biliyoruz. E nedir bu? Meğer benden evvelki o kırk beş günde öğretmen olan vatandaş turab şeyde tasavvufta geçiyor ya, turabın olayım, ayağının tozu olayım demektir falan. Şimdi e, oğlum e, ne demiş, ne dedi öğretmen? E, türbe dedi. T R ve türbe kelimesi yakın ya göğe doğru. Ter, türbe demiş. O türbe şiirde hiç uydu mu manaya? E, uymadı. Gürültü patı buradan çıkmış, öğretmen çıktı gitti. Çağırdım öğretmeni. Dedi ki öğretmen böyle ne bu vaziyet? Baktım ki bilmiyor. Ha, o halde onu değiştirdik. Bir rapor, bir yazı doğru bakanlığa. Ve sonra her yaz kursuna tabi tuttular geldik onları. Onun için çocuklar size verilen her dersi bana bir gün bu ders lazımdır diye. En azından en yakınınıza faydası olacaktır. Kendi çoluğunuza, çocuğunuza, etrafınıza, arkadaşlarınıza, birbirinize dersi müzakere olarak e, dersi kıskançlık değil, derste gıptalık vardır bizde. Gıpta o, o, olabiliyorsa neyi eksikliği, hiçbir eksikliği. O halde çalışmak sahi ve gayrettir. Allah utandırmasın, başarılar dilerim.
Hocam Allah razı olsun. Vaazınıza yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Çocuklar, programımız burada sona erdi. Sessizce, sessizce e, sınıflarımıza geçelim. Sağ olun.